Ver. Hani bizim şarkımız neydi? Sen benim, ben sensiz nerelere gideyim? Sana nefesimden daha yakınım. Hep peşinde anne yüreğim. <laughs> Biz kızımla doğada yürüyüş yapıyoruz.
Gölete gidiyoruz.
Evet.
Ayaklarımızı
Amine'yi babamıza bıraktık.
bıraktık.
Evet, biz de Fatma Asel'le beraber yürüyüş yapıyoruz.
Eğlenelim dedik.
Evet.
Bu arada burada havalar çok sıcak arkadaşlar. Havalar sıcak olanlar bizim pikniğimize gelsin, beraber arkadaş olup oynayabiliriz.
Değil mi?
Beni bekleyin.
Fatma Asel, dikkat et anneciğim. Fatma Asel'in arkadaşı İbrahim Taha ve Miraç da bizlerle beraber. Hep beraber doğa gezisine çıktık, değil mi anneciğim? Evet. Dün gece geldik, kamp yaptık, çadır kurduk, ateş yaktık.
Hayır, kurmadık. Biz arabanın bagajında.
Evet. Evet, doğada yürümek çok güzel. Harika bir hava, harika bir manzara.
Bak burada adamlar oturuyordu, su buradaydı.
Arkadaşlar bu arada buranın gölü çok büyükmüş ama sular çekilmiş. Ve ta gördüğünüz yere kadar çekilme yapmış sular. Buradan da şu mesajı verelim. Tasarruflu kullanalım sularımızı. Çünkü su hayat. Şimdilik görüşmek üzere. Hoşça kalın.